Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı?
Tüm bunları yaptığınıza inanamıyorum ya. Ya sen niye başını belaya sokmadan duramıyorsun Nehir?
Ya tamam da ne yapsın kız? Baksana bu sefer yanında bonus bela da varmış.
Eyvallah. Aslı kardeş.
Hemen Defne'ye bir konum atın. Gelsin pasaportları buraya getirsin. Bana bak. Senin de pasaportun bende kalacak bundan sonra mikrop.
Ne?
Sana Amerika'dan kart atarım. Mavi kafa.
Ya seni ben var ya. Ya abicik ya. Bari şunun benimle dalga geçmesine sen izin verme.
Sen kimin kardeşiyle dalga geçiyorsun lan?
Hı.
Senin. Ama sana da çok üzülüyorum ya. Vallahi bak. Ha böyle bir kardeşle hayat seninle zaten dalgasını geçmiş. Ben daha ne diyeyim? Allah kurtarsın.
Yalın. Cidden bak geri dönelim. Bu böyle olmaz ha.
Yo, bence gayet olur.
Ya hadi bizi bir yana bırak. Abimin pasaportu bende. Nehir'in pasaportu da evde kaldı ya. Şu anda beni bekliyorlar. Konum atacaklardı, pasaportlarını götürecektim.
Aa, iyi hatırlattın ha onu. Arayalım şunları. Gerçi Deniz'in eline düştükten sonra Nehir'in pek umudu kalmamıştır ama abini haberdar etmek lazım tabii.
Nasıl yani? Ne demek Deniz'in eline düşmek?
E Nehir'in çekip gitmesine izin verecek halim yoktu, değil mi?
İspiyoncu kalas.
Ha. Tedbirli kalas.
Söyle Yalın.
Deniz, bizim keklikler ne alemde?
Düştüler kuzen, düştüler. Kucağımdalar.
Vay, sevdim bunu. Polat'ı versene.
Yalın seni istiyor.
Ne var?
Hani sen kardeşimin gönlünü al dedin ya birader.
Ee dedim.
Ha işte. Ben de abi sözü dinleyeyim dedim.
Ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki Defne ile biz bir süre yokuz. Gönlünü alayım getiririm.
Lan! Ne demek yokuz? Yokuz ne demek? Ben sağ kızın gönlünü al dedim, kızımı al dedim. Defne!
Abi! Abi kurtar beni abi. Bu kalas beni zorla kaçırdı. Pasaportum da bende kaldı.
Lan yemişim pasaportunu. Defne. La bak şaka falan yapmıyorsun değil mi ha? Zorla mı kaçırdı? Harbi söyle.
Yok abi ya. Ne numarası? Vallahi zorla kaçırdı.
Bak doğruysa delileneceğim Defne.
Dellen abi dellen. Dellen.
Delilen abi.
Delilen abisi. Çok korktum.
Yedim seni yavrum.
Ayı! Mağara adamı! Öküz! Gıcık! Burası neresi? Hı? Ayıcığın gizli üslerinden biri daha mı? Ha? Önce dağ evi, şimdi çiftlik evi. Mağaranda var mı bari?
Burası benim değil.
Kimin?
Dayımın.
Aa. Yeşim? Bunlar kim? Hiçbir fikrim yok.
Sedef Akıncı. Annem. Annem. Ne kadar genç.
Hiç hatırlamıyor musun anneni?
Sadece bir silüet hatırlıyorum.
Bu, bu adam abisi falan mı?
Soyadları aynı. Çok mümkün.
Sorgu Paşa Köyü Sağlık Ocağı yazıyor. Dayın orada doktor falan mıydı acaba? Sen... Sen dayınla görüşüyor muydun ya?
Ben sana istesem annemi bulurum dememiş miydim Laz kızı?
Demiştin. Demiştin ama bulmadın.
Demek ki istememişim. Ama sen bunun benim için iyi olacağını düşündün ve hayatıma müdahale ettin.
Aman etmez olaydım. Neyse, biz ayrıldığımıza göre bir daha kimse kimsenin hayatına müdahale etmez Yalın Aras, oldu mu?
Olmadı. Çünkü burada bu meseleyi çözeceğiz. Sen benim kararlarıma saygı duyacağına söz vereceksin. Ben de sana inanacağım.
Öyle bir şey olmayacak.
Olacak. Senin buna söz vermen de benim sana inanmam da zor. Ama bunu başaracağız ve buradan sevgili olarak çıkacağız.
Hmm. Çok beklersin.
Beklerim. Benim vaktim çok. İyi geceler Laz kızı. Rüyanda beni gör.
Gel! Oh! Ayıcığın keyfi yeri de böyle ıslıklar falan maşallah. Adamdaki özgüvene bak ya. Buradan sevgili olarak çıkacakmışız. Ben bu odadan hiç çıkmayayım da sen gör gününü. Hadi bakalım. Allah. Ay. Peynirli omlet mi o? Ay. Vallahi o. Ayıcığım döktürüyor yine ya. Zaten akşam yemeği de yememiştim. Çok güzel kokuyor ha. Hiç de güzel kokmuyor. Ne demiştik? Bu odadan çıkmak yok. Hele o kalasın elinden bir şey yemek asla yok Defneciğim. Hı. Doğru diyorsun Defneciğim. Asla yok. Da. O kalas da çok güzel yemek yapıyor, bilmiyorsun sen. Ay. Gurur diye bir şey duydun mu sen Defneciğim? Açlık gurur tanımaz Defneciğim. Tanır Defneciğim, tanır. Diren kızım, diren.
Direnemiyorum. Çok açım. Direnirsin. Sen bir barutçusun. Ve barutçular açlıktan ölse gururlarını ayaklar altına aldırmaz. Yok öyle bir şey. Atma be. Barutçular boğazına çok düşkündür bir kere. Gurur tanımaz onlara. Gidiyorum ben.
Aç mısın?
Yo değilim.
Hani artık yalan söylemiyordun Defne Barutçu?
Ne alakası var ya bunun yalanla? İyi ki bir adımız çıkmış ha.
E açlıktan geberiyorsun ama hala aç değilim diyorsun. E yalan söylüyorsun işte.
Ah. Evet. Söylüyorum. Ben böyleyim. Doğduğum günden beri yalan söylüyorum ben. Başka türlüsünü de bilmiyorum, tamam mı? Oldu mu?
Ya abinler gibi davranmazsam? Seni olduğun gibi kabul edersem? Yine de yalan söyler misin?
Tutamayacağın sözler verme Yalın Aras.
Hadi. Hadi Defne, açsın biliyorum.
Abinler gibi davrandım. Evet. Evet, üzerinde baskı kurdum. Seni tehdit ettim. Biliyorum. Annemi bulursan beni kaybedersin dedim. Sen de haliyle hep alıştığın gibi yalan söyledin. Belki ben bir daha böyle şeyler yapmam, sen de bir daha yalan söylemezsin ha?
Bir daha böyle şeyler yapmam diyen adam beni zorla kaçırdı.
Adem! Lan Adem! Adem! Neredesin oğlum lan Adem? Lan! Neredesin oğlum Adem?
Adem yok abi. Yaşar versek nasıl olur?
Yaşar kim lan?
Aa, siz düğünde tanışmadınız mı? Vallahi benim ayıbım. <laughs> Tanıştırayım. Dördüncü kişiliğim Toprak abi. <laughs> Yaşar, Toprak abi, Toprak abi, Yaşar.
Oğlum, iki taneniz neyimize yetmiyordu lan? Dört ne oğlum? Dört ne lan?
Ya ne edeceğim Toprak abi ya? Abi ben ibliste korkay. Adem'i sallamay. Bir tane böyle gizemli uşak var. Onunla böyle sosyal medyadan takılay. Ha burada selam verdiği bir Yaşar var. <laughs>
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim, sen bana sabır ver Allah'ım.
Sana hangimiz lazımdık?
İblis lazım bana.
Uy. Ne diyeceksin o kansızı?
Yalın Aras Defne'yi kaçırdı. Onları bulduracağım.
Ne? Dede bacı kaçırıldı mı? Ulan şuradan bir gün ayrıldım olanlara bak ya. Yaşar sen ne gevşek çıktın oğlum ya. Hiçbir hattan haberin yok. Adem olsa böyle mi yapardı?
Oğlum beni delirtme. Çıkar şu iblisi. Nereden çıkarıyorsan çıkar şunu.
Ya, ya Toprak abi. Boş ver iblis iblis şimdi. Bak biz sosyal medyadan öyle kampanya başlattık bu kız kaçırılma olayıyla ilgili de.
Lan oğlum başlatma lan kampanyandan. Yalın Aras senin yazdığın manileri okuyup hislenip kızı geri mi getirecek?
Ee, o konuda haklısın.
O zaman ne yapacak? Ben gidiyorum o halde. İblis gelsin. Çünkü artık <laughs> bitti, kestik.
Dinliyorum.
Sübhanallah. Yalın Aras Defne'yi kaçırdı, Defne'yi. Bütün gece aradım. Hiçbir Aras mülkünde yoklar. Bana onları bul. He.
On bin artı masraflar.
Kabul. Acele et.
Şişt. Gözcülük mü yapıyorsun bakayım sen orada?
Ha canım. Düşman nerede diye bakayım dedi. Buradaymış ya.
He. Yalnız kaçacak yer arıyorsan hiç heveslenme söyleyeyim.
Hmm. Allah Allah. Ay! Yok, Yalın.
Buradan kaçış yok Laz kızı.
Ya, ya.
Hiç uslu durmamış bir hayli yormuşum. Kabul de ki küçük çocukmuş, yanında büyümüş ruhum. Biz olsak mı diyorum zat haline derman benden. Sefamız olsun da eksik de kalmasın aşk evimizden. Ben hazırım bak hatam için, ah bizim için aşk dilesem olur mu? Kalkarız be altından bak hatam için, ah bizim için aşk dilesem olur mu? Kalkarız be altından. Hiç uslu durmamış bir hayli yormuşum. Kabul de ki küçük çocukmuş, yanında büyümüş ruhum. Biz olsak mı diyorum zat haline derman benden. Sefamız olsun da eksik de kalmasın aşk evimizden. Ben hazırım bak hatam için, ah bizim için aşk dilesem olur mu? Kalkarız be altından bak hatam için, ah bizim için aşk dilesem olur mu? Kalkarız be altından.
Yalan benim kanadımda. Tıpkı senin oyuncak uçağın gibi. Kanadı olmayınca uçamıyordu ya. Yalan da benim kanadımdı işte. Sadece onun sayesinde uçabiliyordum. Çünkü doğruyu söylediğimde beni çekip aşağı çakıyorlardı.
Abinler mi?
Babaannem, babam, Toprak abim, bazen Çınar abim. Bir tek Polat abim hariç. O da hep onu yere çakmak isteyenlerle uğraştı. Sadece ikimizin yöntemi farklıydı. Engellendikçe ben yalan söylerdim. O bir yerleri yakıp yıkardı. Babam üniversiteye gitmeme izin vermeyince ben söyleyecek yalan bulamadım. Polat abim de fındıklığı yaktı.
Bana benim de seni olduğun gibi kabul etmediğimi söyledi. Git kardeşimin gönlünü al. Yoksa ömrümün geri kalanını seni mahvetmeye ederim dedi.
Polat işte.
Biz birbirimizin canını okuduk Defne. Ama bunu hallederiz değil mi?
Biz hiçbir şey halledemeyiz Yalın. Biz birbirimizin canını okumaya devam ederiz. O yüzden hadi beni buradan götür. Ha?
Hayda. Ya kızım bak ben senin yalanlarını bile anlamaya çalışıyorum. Bir adım da sen gel.
Adım mı? Adım ne ya? Yalın ben senin peşinden koştum. Ama sen vazgeçtiğim zaman geldin.
Vazgeçtin. Benden.
Hı hı.
Vazgeçmişmiş. Yine yalan söylüyorsun Laz kızı. Ben gidip yiyecek bir şeyler alayım. Belki üstümüze başımıza da bir şeyler bulurum. Sen de otur düşün Defne Barutçu. Benden gerçekten vazgeçebilecek misin? Çünkü ben düşündüm. Ve senden vazgeçemeyeceğime karar verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.